Selamun aleyküm. <laughs> İzledi bakın. <laughs> Enes zaten direkt öyle yapıyor galiba. Bu ne amına?
Döl ver.
Abi zaten çek kalbini. Ben bir şurada ateş yakayım.
Amına koydum.
Arkadaşlar ateşin kuralı budur. Ateşin üç kuralı vardır. İlk odun atmak.
YouTube arkadaşlar YouTube'a video açacağız. Destek olun lütfen.
Atacağım bunu YouTube'a, eve gideceğim. Yemin ediyorum atacağım.
Ver yazsın, alev alsın.
Arkadaş, arkadaşlar duydunuz, açacak. O onu
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl çekiyoruz?
<laughs>
<laughs> İzzet sen de Seyhan tweetlerden oku oradan gari. Onları dinleyelim.
Sus amına koydum.
Oku oku ciddi diyorum oku.
<laughs> Hayır ya.
Oku Ya oğlum oku bir. Kay oku ciddi diyorum oku bir. Ateş yakarken dinlemek istiyorum.
Domuzu haram diye yemedik.
Başka yok mu?
Kara
Ama haramı domuz gibi yedik. Ben bir yerde neyse.
kara kara amatlılı karam.
Of of. Tamam zehir, zehirlendiler tamam.
Hadi Enes.
Amına koydum yanmıyor ya.
Bence bu.
Gece saatin dördü.
<laughs> Valla
<laughs> Biz mangal yapıyoruz. <laughs> Sade teli.
arkadaşlar şu an saat dört zaten kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar.
Sade teli pişiriyoruz. <laughs>
Sucuk yapacağım da. Çayla, çay da, aa, çayı da koydum, çay demeyeceğim. Sabah dört.
Gecenin dördü. Burada uyuduk kalktık.
Stüdyomuz da burada arkadaşlar.
Daha demin yılan geldi.
İzzet, <laughs> İzzet yılana bir tekme vurdu yılan. <laughs> Uşağı vardı. Uşak, uşak. Arkadaşlar, arkadaşlar uşak değil. Şu diğer Diyarbakır'ı ben de Adanalıyım. Ar videoyu çeken de uşakla.
Bir de karamatlı var telefonda.
Seyhan'ın fotoğrafını göster bize. Görsünler. Profiline gir, profiline.
Girdim girdim.
Fotoğraf görünüyor mu komple?
Yanındaki de ee, şeydir. Arapların para babası.
Yine.
Şurada da bir mavi bile, mavi de bir gabbe var. Yanımıza hiç gelmez, çağırırız gelmez.
İşte Arap para babası işte.
Aynen. Para babası onlar, para babası.
O Arabistan'dan göç etmiş.
Aynen arkadaşlar. Kafası kıvırcık bir şey zaten. Fikirsizdir.
Fırça kafadır.
Fırça kafadır. Onu unutmayın.
Çalışmasını sever.
Ama
Sana sanayideki en büyük dostum.
Ha bu arada bayram.
Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar arkadaşlar.
alın arkadaşlar, ateş yanar böyle. Hayırlı işler.
Çay, çayımızı da koy üstüne oğlum.
Çayı da böyle koydum mu?
Ta tamam karnınız açık hadi kapatıyorum.
Hadi bakalım. Hadi iyi akşamlar.